Gelişmek isterse, nereye kadar gitmek isterse, yolu nereye kadar, kısmeti nereye kadar açıksa oraya kadar gidebilsin. Madem ki burada mutlu, bu işi yaparak mutlu ve bu birlikte olan bu yürekler, bu, bu gönüller kenetlenmiş birlikte mutluysa bu mutluluk devam etsin istiyoruz. Çok fazla bir şey değildir bizim bu istediğimiz.
Diyorum da hani biz işte e, şimdi yalnız Meryem Hanım e, arkadaşımız yazdı. Aslında sizin onu yazmanız daha doğru olur.
Peki sonradan yazıp göndersek olur mu size pazartesi günü?
Ya tabii ki olur. Hani ben sizin şeyiniz ivedi
Öyle yapalım.
Tamam, pazartesi.
olsun. Hani burada toplandınız çünkü bana mesela e, Sayın Fevzi Bey Genel Sekreterimiz dedi ki arkadaşların dedi amaçları nedir?
Tamam, pazartesi günü ben onu hafta sonu yazarım.
Ne istiyor? Öğren bugün dedi.
Evet, evet. Aha, aha.
Bana yazdır dedi.
Tamam, yazalım hocam.
Ben de onun için hani e, ne kadar şey olsa sizin e, şeyiniz o
Evet.
Daha hocamıza verelim.
kadar faydalı olabilirim. Yani daha çabuk faydalı olabilirim o
Tabii ki.
Ekleyeceği bir
Aha, evet,
açıdan.
şeyleri
evet.
Bizim öz
eklesin hocamız bize
Siz hani
desteğimiz,
rahatlatalım.
öğretmen olduğunuz için sizin e, daha şey.
Evet, evet.
öz desteğimiz öğretmenimizin nezaretinde bu grup sürekli geliyor. Sürekli gidiyor. Yıllardan beri öğretmenimizi takip eden burada kursiyerlerimiz de var. Bunun da sonu yok. Biliyorsunuz sanatta sonu yok. Bize bir mekan istiyoruz.
Bunları ben
Yani şartlarımızın biraz daha insancıl.
Gençlik, gençliğin, e, kent konseyinin kültür